Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte onda on Soru Bankası'ndan İnkılap tarihi ile alakalı sorular çözeceğiz. Bu sorular içerisinde benim önceden değiştirdiğim sorular da olacak. O yüzden yaptıklarımın hiçbir alakası olmayacak. Bugün sizinle birlikte L G S'de İnkılap tarihinde e, T B M M'ye karşı ayaklanmalar konusu var. İşte gördüğünüz gibi ayaklanmalar konusu da bundan sonrasındaki altıncı, altıncı soruda. Şimdi başlayalım birinci sorumuza. Şimdi ben buraya belirttim. Burada kuvvetler ayrılığını sormaz. Neden? Bizim bin dokuz yüz on dokuzdan bin dokuz yüz yirmi üçe kadarki bir vaktimiz var ve bunda, bu vakit içerisinde bizim ulusal bir çabamız oldu. Biz bin dokuz yüz yirmide T B M M'yi açtık ve hızlı kararlar alıp uygulamak için Güçler Birliği ilkesini kabul ettik. Ama bu Güçler Birliği ilkesinde bazı yetkiler de vardı. Yetkileri haricinde Mustafa Kemal Atatürk'e başkomutanlık yetkisi dışında bazı yetkileri e, seçmeden olağanüstü yetkiler verebiliyordu. Sorumuza geçelim. T B M M'nin yasama ve yürütme yetkisini kendisinde toplar dediği için yine belirttiğim gibi o kuvvetler ayrılığı ilkesini bizi sormaz. Yani Güçler Birliği ilkesi deriz. Ben size doğruyu göstermek için yanlış bir şık işaretledim. O yüzden şimdi anlatacağım. Olağanüstü yetkiler biraz önce belirttiğim gibi olağanüstü bir yetkilere de sahiptir. Hızlı kararlar alıp uygulamayı hedefler. Şimdi burada sizin takılacağınız, şaşıracağınız yerler ne? Olağanüstü yetkiler deyince ne anlamalıyız onu? Ben de ilk baş bu soruyu sizinle birlikte beraber üçüncü kez çözüyorum bu soruyu. Birincisinde yanlış yaptım. Sonrasında ikincisi, ikincisinde düzeltmiştim. Doğru cevabın D olduğu söylemişti. Ben de D yaptım, sonradan düzelttim. Ancak işte dedim oradan öyle düzeltmem olmadığı için ben Türkçe çözdüm. Olağanüstü yetkiler demek arkadaşlar. Yasama, yürütme, yargı haricinde T B M'nin ülke kurtuluşu için verdiği milletten işte yardımlarımı alır. Onların farklısında hızlı kararlar alıp uygulamaya bağlı olarak ondan bir tık üstünde verdiği yetkileri biz olağanüstü yetkiler diyoruz. O yüzden ikiye olur dedik. Doğru cevabımız D şıkkı arkadaşlar. İkinci sorumuza geçelim. Verilen bilgilere göre hangi çıkarmadan hangisi yapılamaz diyor. Anadolu'da açılan Büyük Millet Meclisi kendi gelecekleri için tehlikeli olacağını düşünerek Damat Ferit hükümeti ve İtilaf devletlerinin harekete geçtiler. Milli Mücadele Hareketi'nin yasa dışı bu hareketlerin öncüleri asi ilan ettiler. Mustafa Kemal'i idama mahkum ettiler ve bu şekilde Anadolu'da tekrar kendi otoritelerini kurmak istiyorlardı. Amaçlarına ulaşabilmek için halkı da kışkırtmaya başladılar. Ve bunların yetkisiyle ülkenin farklı yerlerinde ve Büyük Millet Meclisi'ne karşı ayaklanmalar çıktı. Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan bu ayaklanmalar genellikle Kuvayi Milliye'nin birlikleri tarafından bastırıldı. Burada yine Kuvayi Milliye tarafından bastırılan ek bir bilgi söyleyeyim. Burada bastırılan Kuvayi İnzibati arkadaşlar. İnzibatiye ilerleyişi kolaylaştırdı diyor şimdi. Verilen bilgilerde çıkarımlardan hangisi yapılamaz diyor. İtilaf devletleri milli mücadele isteme, istemişler. Evet, sonlandırmak istemişler. Mustafa Kemal'i idama mahkum etmişler. Arkadaşlarını işte arkadaşlarını idama mahkum etmişler. Ondan sonra Kuvayi Milliye'ye karşı Kuvayi İnzibatiye'yi oluşturmuşlar. Yani harekete karşı bir göz tutum sergilemişler. Ayaklanmalar düşmanın yurttan atılmasının gecikmesine, evet bizi sosyal hocamızın özellikle üstünde durduğu bir konu. bin dokuz yüz yirmi ve yirmi üç arası bizim değişimlerimizin yaşandığı an. Zaten bin dokuz yüz on dokuzda çıkıp Havza, işte Samsun'dan Havza, Hav, yani genelgeler yani Erzurum'dan Sivas'a geç, buradan Ankara'da Millet, Millet Meclisi'ni kurmasıyla gibi özellikler bu üç yıl arasında geçerlidir. üç yıl arası bizim için çok önemli sorularda. Özellikle de T B M M'ye karşı çıkan ayaklanmalarda bu üç yılın içinde buraya bir boş bıraktım. bin dokuz yüz yirmi bir de çok önemli. bin dokuz yüz yirmi, yirmi bir ve yirmi üç yılları bizim inkılap tarihinde son konularda, yani üçüncü üniteye doğru gelirken milli mücadele adımlarda bize çok önemli etkisi olacak sorularda. Ayaklanmalar düşman yurttan atılmasına gecikmelere neden olmuş. Evet, düzenli ordu ayaklanmaları bastırmakta yetersiz. Burada ne demişti? Kuvayi Milliye tarafından bastırıldı. Şimdi bizim ordularımız birinci İnönü Savaşı'nda düzenli ordumuz kuruldu. O yüzden düzenli orduları ayakta bastırmakta yetersiz kalmış. İstanbul hükümetiyle İstanbul hükümeti ve itilaf devletleri halka kışkırtmalı ayaklanmanın çıkmasına neden olmuştur. Evet arkadaşlar, burada ayaklanmaları bastırmak yetersiz kalmıştır diye yanlış bir sonuç çıktı. Yani doğru cevap C seçeneği. Şimdiki soruya geçelim. Şimdi burada millet, saltanat ve hakimiyeti diyor. Burada bize gerekli olan kelimeler rejim, ondan sonra egemenlik, Arkadaşlar inkılap tarihinde böyle soru kökünden neleri soracağını anlarsanız belirtir. Şimdi ekonomide bir bağımsızlık sorusu geldiğine göre dersek. Şimdi ne diyor burada? Milletin saltanatı ve hakimiyeti maka, makamı yalnız ve ancak Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Milletin saltanat ve hakimiyeti. Şimdi biz ne yapıyoruz milli milli ulusal ekonomiyi mi geliştiriyoruz ya da geliştiriyorlar? Hayır. Ulusal kültür zaten hayır. Ulusal bağımsızlık işte saldırılır buradan. Sen buradan saldırırsın. Sen buradan saldırırsın. Sen buradan saldırırsın. Ben bunları yenerim. Bu zaman da ulusal bağımsızlık olur. Ancak burada rejim ve egemenliği bağlattığım için bize milli bir egemenlik söz konusu diyoruz. Sıradaki soruya geçiyoruz. Ve bu bilgilerden çıkan hangisine ulaşılamaz diyor. Ulaşılamaz. Burada önemli. Altı çizilmiş. T B M M'nin varlığına karşı çıkarılan isyanlarını önlemek için yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz yirmide yani Vataniye Kanunu çıkarmıştı. Ne yapılmıştı arkadaşlar? Sevr Anlaşması imzalanmıştı biliyorsunuz. Sevr Anlaşması'ndan Sevr Anlaşması'nı imzalayanlar T B M M tarafından e, isyankar olarak, isyancı olarak, bir vatan haini olarak belirtilmişti. Anayasa mahkemeleri kurulmuştu. Gerekli idamlar edilmişti. O yüzden onun bir öncesinde yani Damat Ferit hükümetini hain saymışlardı. Damat Ferit yazalım. Evet. Damat Ferit hükümetini burada hain olarak saymışlardı. Ancak bize yirmi dokuz Nisan'da bin dokuz yüz yirmiyi soruyorlar. Yani Hıyaniyeti Vataniye Kanunu'nun iki bölümüdür var arkadaşlar. Birincisi isyanlar için, ikincisi ise Sevr Anlaşması'nı kabul edenler için. Hangisine ulaşılamaz? Hıyaneti Vataniye Kanunu yargı yetkisini kullanmıştır. Evet. Milli ve birliği kesin olarak sağlamıştır. Kesin olarak diyor burada. Şimdi bize kesinli bir soru sorulursa mesela der ki yargılardan hangisi kesin dediğinde ya da C yanlışları sorduğunda ulaşılamaz sorularını kesinlikle ama kesinlikle kesin olarak yerlerinin altını çizin. Size söylüyorum, inkılapta çok işinize yarar ve verilen bilgilerden dediğine göre burada verilen bilgiler dediğine göre burada ezberimizde bulunan şeyleri bir zamanlığına aklımızdan çıkaracağız soru yetkisi için. T B M'nin güç yönelik önlemler alınmıştır. Bu da doğru. Olağanüstü yetkilere sahip çünkü ya, yasama ve yürütme. Ne demiştik biz burada? Yasama ve yürütme vardı. Sonradan yargı ekleniyordu. Çünkü Hıyaneti Vataniye Kanunu iki bölümlü olarak çıktığı için burada Burada da milli birlik ve beraberlik dedik. Ve son olarak şurada yani ne de neyse başka bir videoda görüşmek üzere. Bugün sizlerle birlikte detaylı bir e, inkılap dört soru çözdük. Yeni nesil soru sorular çözdük. Ondan ondan çözdük bir soru. Beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza da buradan alttan abone olursanız sevinirim. Lütfen kendinize iyi bakın. Bay bay.